Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar yepyeni videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Red Ball 4 oynuyoruz. İki telefonla video çıkacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an benim ekranımı görüyorlar.
Sıra ikimiz de ekranını görüyorlar. Çünkü ikisi de ayrı video olacak. Neyse arkadaşlar, uzun video yapmak için arkadaşlar iki telefondan yapacağız. Beyza da konuşacak, ben de konuşacağım. Şimdi kısa uzatmadan videomuza başlayalım. Beyza tıkla oynayalım şimdi. Şimdi bir bölüme tıkla. Şimdi 3, 2, 1 başla. Arkadaşlar bu arada Beyza
Yarış yapmıyoruz.
o yüzden yani ben onu tutuyorum, ben bunu tutuyorum diye boşuna kendinizi şey yapmayın. Mesela kardeşi olanlar yani ben Eymen'i tutuyorum, ben de Eymen'i tutuyorum, önce ben Eymen'i tutuyorum falan filan diye yarış yapmasınlar. İkimizin ekranında izleyeceksiniz ve ben bölümü geçtim bile.
Ve biz yarış yapmıyoruz. O yüzden öyle yapmanıza hiç gerek yok.
Evet arkadaşlar, bu kendinize ve karşınızda kavga etmenize gerek yok.
Yorarsınız. Çok yorarsınız kendinizi.
Arkadaşlar yorarsınız dedi, çok yorulursunuz demek istedi herhalde.
<laughs>
Arkadaşlar bakın şimdi size bir şey söyleyeceğim. Hoppa. Yürü git.
Arkadaşlar düşüyordum.
Arkadaşlar bakın. Bakın burada ne varmış.
Ne? Bende niye o yok?
Sen yapmadın çünkü. Geri doğru gel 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 gel. Sen yapman imkansız artık. Neyse arkadaşlar. Beyler geçti bölümünü. Ay boğuldum.
Sen buldun, ben buldum sana.
Beyza'nın ekranına bakarken boğuldum.
Beyza'nın.
Açık burada yan yana oynadığımız için arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Şu. Arkadaşlar bakın.
Ben şu an bir şey öldürdüm.
Bu kayayı arkadaşlar bu kayayı böyle kazanabildiğiniz kadar itiyoruz arkadaşlar, bakın şimdi.
Ne öldürdüm acaba biliyor musunuz? Ben şöyle arkadaşlar düşüyordum.
Dilo bir Hasus geçildi.
Hoppa ne ne ne.
Bu
Hop.
aldım bunu da.
Anne.
Arkadaşlar ben Beyza'nın öndeyim şu anda. Ho. Lan. Beyza bana yetişiyor ama yavaş arkadaşlar. Hani o dev yuvarlak kayalı yerde arkadaşlar Beyza şu anda. Ama ben bitiriyorum 3. bölümü hızlı. 4. bölümdeyiz. Arkadaşlar bu arada yarışamasak bile arkadaşlar ben oynayabildiğim kadar hızlı oynayacağım.
Arkadaşlar size bir şey söyleyebilir miyim?
Arkadaşlar Beyza bir şey söylüyormuş. Kendi ekranından söylesin. Ve karıyı öldürdün mü?
Kıçım kırılıyordu. Karemi öldürdüm.
Uy,
<laughs> Ne oldu?
Değişik sesler 1.
Diş sesleri ki. Ve ben bilerek çıkartmıyorum. Ağzından çıkıyor, ben de fark edince de söylüyorum komik olsun diye. Yani herkesin videoları komik olacak da benim.
Ne Eymen abi bir şey söyleyeceğim. Ben de öyle yaptım. Senin yöntemiyle.
Hayır. Gitme oraya. Gitme oraya. İşte Beyza daha 4.
Wow.
bölüme geldi de. Ben daha 4. bölümü bitirmeye çalışıyorum da bitmiyor da şimdi bitireceğim de. O 1 milyon tane olay oldu.
Ne?
Arkadaşlar bu arada şu an
Arkadaşlar ben anne diye tutturuyorum. <laughs>
psikolojisi bozuldu herhalde düşeyim de korkusundan.
Anne.
Arkadaşlar bu arada aklıma bir şey geldi arkadaşlar.
Ay.
Herkes şu an yorumlara şarjın yüzde kaç olduğunu söylesin.
Oraya gitme.
Hı hı. Arkadaşlar bir dakika, ben bir ekran edeyim. Onu itmen lazım. Onu itmen lazım.
Ya abi gelme.
Kesin ya.
Abi diyorum psikolojim gerçekten bozuldu. İçiyorum zaten ben. Abi anne bana yardım et. Evet, hiç saçmalamadım.
Evet arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hadi. Hayır hayır. Arkadaşlar ben o yıldızı alacağım. Hayır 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 hayır.
Arkadaşlar.
Zıpla.
Eymen Honi dedi, ben de hiçbir şey demedim. Herhalde hiçbir şey. Anne.
Şimdi. Zaten
Ay.
arkadaşlar size bu oyun Poke'de 2'de oynuyorum.
Ay. Hayır.
Burada bin bir tane farklı oyun var.
Çok zor yaptım Eymen abi.
Tek yapmanız gereken arkadaşlar Google'a girip Poke yazmak. Alaka var ki. Burada oynuyoruz arkadaşlar. Neyse o zaman
Bir kere yazarsanız zaten o hep çıkabilir. Sonra girersiniz, basarsınız üstünüze. Poke'den bizim oynadığımız oyuna girersiniz.
Red Ball 4
Videoda çekebilirsiniz. Biz de sizin videonuzu izleyebiliriz.
Kanalların adını bilmiyorsun. Belki adamlar video çekmeyi bilmiyorlar. Belki adamların eşyası yok.
Eşyası mı?
Eşyası dedim yani. İzleme aracı yok.
Ya şeyi öldüreceğim.
Mesela arkadaşlar ben size
Arkadaşlar aşağı düştü.
Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz.
Çok zordu böyle bir geçtim. Aşağı düştüm. Yıldız almayı unutuyorum ben. Yıldız almadan geçiyorum ben.
Oğlum hayvan öküz. Dana. Oh. Yavaş lan.
Bak.
Paklardım. Hadi kardeş. Laklardım. Pakladım. Bir görmek istedim.
Ya.
Al beni, al beni, al beni. Al beni, al beni.
Dur iyi ben abi.
Gel gel hadi.
Al beni.
Al beni. Ama arkadaşlar bu arada böyle daha da gidiyor gibi geliyor bana böyle yapınca. Şimdi öyle mi herkes onlara yazsın.
Ama bir abone olmayacak.
Beyza.
Ne? <laughs>
Biz Beyza videolarımız güzel olursa, eğer hoşlarına gideceğini düşünürsek abone istiyorum.
Arkadaşlar videomuz
Diyelim bir gereksiz bir video çektik. Böyle 2 saniyelik saçma saçma bir video çektik diyelim. Adamlar onu izleyecek, bir de abone mi olacaklar? O yüzden belki güzel içerikler
abone olmazsa Allah biz onu öldürürüz.
ben yalan konuşuyorum. Yani arkadaşlar hiç önemli değil. Sadece benim tek istediğim şey videolarımız hoşunuza giderse alttan bir like atmanız. Çünkü arkadaşlar like'la
Bir tane like istiyoruz.
arkadaşlar bildirimleri açarak yeni attığım videolardan ilk siz haberdar olabilirsiniz.
Arkadaşlar bir tane like size mi? Ne olacak ki bir tane like atsanız?
Ve arkadaşlar
Ama severseniz bir tane like atın. Bir tane, bir tane.
like gördüm.
Sizden sadece bir tane istiyoruz.
Arkadaşlar duyduğuma göre like şey yapıyormuş arkadaşlar. Like böyle videoları yaygınlaştırıyormuş. O yüzden de videolarımız daha çok izlenir ve daha çok like alır.
Ya abi, abi.
Belki güzel kişiler abone bile olabilir. Düşünsenize ne güzel. Bir like atıyorsunuz. Bir like'la diğer 100 abone bile çıkıp 50 abone bile çıkabilir. Düşünsenize.
Ya arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada herkes 50 abone falan olmak istiyor ya.
Şu anda bir tane abone atsanıza. Daha videomuz bitmedi. Şaka yaptım ben de arkadaşlar size.
Ama gönlünden gelen veya gönlünden kopan gidip
İnandınız mı? Neyse size böyle şakalara inanmaz. Niye?
Baba.
Bir telefon mu?
Biri. Bak biz
Ne yap?
Orada sen.
ikimiz de Red Ball'larda gittik. Bana video çekiyoruz. İki ekran.
Arkadaşlar babamız geldi.
Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Burada reklam girdi bana.
Beyza reklam girmiş dediğime göre.
Baba ne yapıyor?
Nasıl fırlamak zorunda?
Baba
Öyle.
Arkadaşlar ödüm patladı.
Baba arkadaşlar. Anam. Arkadaşlar düştü. Allah'tan daha oyunun başındaydık.
Üstünü çizerim.
Anam.
Kurallara uyacaksın, duracaksın. Bir şey diyorsan yapacaksın. Arkadaşlar benim sesimi duyuyor musunuz? Tam duyuyor musunuz? Arkadaşlar şu an işinizden şey diyorsunuz değil mi? Nasıl duymuyorum <laughs> diyorsunuz değil mi? Sesim çok mu geliyor arkadaşlar?
Yok.
Mini mini bir kuş. Mini mini baykuş. Baykuş var mı? Ne oldu? Eymen abi. Eymen abi. Benden duyabiliyorlar mı?
Hı hı. Arkadaşlar
Yok. Buldum ben de. Nereye bakmışım? Pır pır ederken canlandı ellerim. Bak baş kaldı. Pır pır ederken.
arkadaşlar bu arada benim
Dur.
Her gün 11 yapmayı düşünüyoruz. Mesela bir dahaki bölüm boss olabilir. Tabii seri. Hani sizlerle için olması lazım.
Arkadaşlar abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Arkadaşlar bana burada yine reklam girdi. Neden mi bitiyor?
Ben bir şeye bakmak istiyorum arkadaşlar. Bir şey aldım. Arkadaşlar bizim bu videomuz her sona erecek burada. Çünkü 10. bölüm bitirmeye çok az kaldı.
Eymen abi vazgeçsene. Şu bölümü sen yapar mısın?
Arkadaşlar bunu bir dahaki bölümde düzelteceğiz arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın.
Bak.
Görüşürüz.
Bak. Altın yap bölümü. Abi, Eymen abi ya. Farkındayım.
Arkadaşlar Beyza herhalde yapmakta çok zorlanıyor. Ama olsun arkadaşlar, o yapabilir. Ben ona inanıyorum. İnanıyorum da güveniyorum da. Hop.
Eymen abi yoktu.
Yok ya Beyza sen yap. Senin ekrandan yani. Arkadaşlar böyle mi gösteri yapacaksın? Böyle mi kendine video çekeceksin? Böyle çekeceksin, senin için zor.
Arkadaşlar Eymen abi de yapıyor. O yüzden öyle <laughs> yapıyorum.
Arkadaşlar ben de Beyza izlerken içim biraz tuhaf oldu.
Oo.
<clears throat> Önüme şeyler falan geliyor. <clears throat> Ve arkadaşlar bu video
Eymen sen ekran niye öyle görünüyor?
benim videom bitti çünkü.
Arkadaşlar size bakamazsınız Eymen abi ekranı. Çünkü Eymen abi videosu bitmiş diye.
Hı.
Videoyu izleyebilir miyim?
Sonra.
Ver.
Arkadaşlar şimdi benimkine lan gitti. Ah, iyi gel buraya. Ne dışarı çıkıyor ne de işe gidiyor. 7/24 uyuyor. Olsa duyuyor, dedikodu duyuyor. Uykumu hiç bölmüyor. Olsa duyuyor dedi. Uykumu hiç bölmüyor. Uyuyor. Ne de işe gidiyor, 7/24 uyuyor. Balsa doyuyor, dedikodu doyuyor, uykumu hiç bölmüyor. Eymen abi. Arkadaşlar az ben Eymen abi çağıracağım. Eymen abi. Bak.
Arkadaşlar Beyza yanlış yapmış. Bak üzülmüş mesela. Beyza üzgün ama.
Ne oldu? Ya.
Ve bu üzülünce Beyza şey oluyor.
Ne?
O duygusal imkansızlaşıyor.
Ya ne? Oh.
Arkadaşlar ben gidiyorum. Hatta Eymen ağam da burada arkadaşlar. Gösteremem ama Eymen ağam burada. Söyleyebilirim. Arkadaşlar duyuyor musunuz beni? Arkadaşlar baştan başlamak zorunda kaldım. Maalesef.
Başla şimdi tekrar başla. Yeniden başlattı.
Ya oynamıyorum ben. Başta oynamıyorum.
Arkadaşlar Beyza geri kalanlar başka bir oyunla değerlendirmek istiyormuş. Başka bir oyun seçsin hemen.
Arkadaşlar bakın.
Arkadaşlar bugün size arkadaşlar şu body size İngilizcesini ve Türkçesini göstereceğim. Şimdi biz en meşhur olanını açıyoruz. Bu İngilizce hali.
En kötü mü denirsen?
En meşhur olanı. Arkadaşlar göre bu da güzel ama Türkçesini arkadaşlar.
Arkadaşlar oynamayı unuttum bu arada. Hoşuna mı gidiyor yapıyorsun? Arkadaşlar şarkı çalıyor diyor yanında.
Arkadaşlar bu akşam Body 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 Center diye bir şarkı var ya arkadaşlar. İşte arkadaşlar.
Bana mı diyorsun?
Arkadaşlar işte onun arkadaşlar İngilizcesini ve Türkçesini yaptığım bir video var arkadaşlar. Tam şu an yayında.
Ne bakıyorsun?
Hatta şu an izliyorum.
Yüreğimi başkasına. Hoşuna mı gidiyor bu? Hoşuna mı gidiyor acısı? Lan ne vuruyorsun? Ben bir hayaletim oldu.
Beyza. Sen neden böyle yapıyorsun?
Ne?
Arkadaşlar. Beyza arkadaşlar. Beyza hep reklamları size izletiyor. Beyza ben o zamanlar reklam falan geldiğinde videoyu durduruyor.
Arkadaşlar bu arada gerçekten çok fazla shorts videosu atmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bakın şu videomu da çok sevdim.
Odanda yalnız mısın? Evet. Şimdi değilsin. He, o ne demek lan? Yalnızım işte odada. Benden başka kimse yok. Yok değil mi inşallah? Kapını kimin açtığını biliyor musun? Hayır, kim açtı? Ben açtım.
Oğlum ben kimle konuşuyorum? Canavar bana kapının önünden WhatsApp'tan mesaj mı attı?
Odanda yalnız mısın?
1, 2, 3. Denizde dalga hoş geldin abla. Eteğini topla rahat otur abla. Etek, bluz, İngiliz turist. Dedelere baston, ninelere gözlük. Annelere iş, bebelere çiş.
Eymen abi. Dışarıda birisi.
Öleceksin.
Bu dalga hoş geldin abla. Eteğini topla. Rahat otur abla. Etek bir. İngiliz turist. Annelere iş, bebelere tiş. Tiş diyor, tiş. Tiş. Hani tik tak tik.
Sorumsuz yer.
Abi ya. Reklam izliyorum ben. Tamam arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz diyorum. Görüşürüz.